Herkese iyi haftalar. Önümüzdeki haftanın hepimize bol kazançlı ve sağlıklı geçmesini diliyorum öncelikle. Ee, bu hafta önemli bir hafta. Özellikle hem veri açısından çok yoğun hem de Fed'in faiz kararını takip edeceğimiz bir hafta. Öncelikle geçen hafta hangi verileri takip edecektik ve bunların e, nasıl gerçekleştiğine bir bakalım. Salı günü Euro tarafından P M I, imalat ve hizmet P M I'larını gördük. İmalat tarafında düşük, hizmet tarafında yüksek geldi beklentilerden. A B D tarafında P M I, e, üretim verisi vardı. E, hem düşük geldi beklentilerden hem de sınır olan ellinin hemen altında kırk dokuz doksan gibi bir veri geldi. A B D tarafında yine yeni konut satışlarını takip ettik. Beklentilerden yüksekti. Çarşamba günü yine A B D tarafında dayanıklı mal siparişlerini, verilerini takip ettik. Manşette iyi, çekirdekte kötü bir veri vardı. Perşembe günü iç tarafta Merkez Bankası'nın faizleri sabit tuttuğunu gördük. A B D tarafında büyümeler, büyüme verileri düşük geldi. Askıda konut satışları yine A B D tarafında yüksekti. Cuma günü Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Faizleri sabit tuttuğunu gördük. Yine öğleden sonra A B D'de kişisel tüketim verileri vardı. Kişisel tüketim verilerinin çekirdekte yüksek, gider tarafında da kişisel giderler tarafında da beklenenden yüksek geldiğini gördük. Bu da enflasyonla ilgili sıkıntının hala devam ettiğini işaret etti. Ama detaylarda çok çok büyük bir problematik yoktu. Ay başında değerlendirdiğimiz gibi. Michigan enflasyon beklentisi gene beklentilerin üstündeydi. E, bu beklentiler birazcık enerji tarafındaki fiyatların ve emtia tarafındaki fiyatların, özellikle Fed'in müdahale edemeyeceği konulardaki fiyatların e, yükselmiş olmasından kaynaklanıyor. Herhangi bir problem yok. Sadece e, Fed'in e, faiz artırım kısmında bir veya iki diyorduk. Şimdi sadece bir artırım oranı biraz daha yüksek, ikide yüzde yirmi beş gibi bir e, tahminimiz var. Hemen bu hafta neleri takip edeceğiz onlara bakalım. Ondan sonra da paritelerdeki e, son durumları sizinle paylaşacağım. Almanya'dan enflasyon verisi bekliyoruz bugün. Euro bölgesi için önemli. Salı günü yani yarın Çin'den P M I verileri gelecek. Bu global büyüme ve enflasyon için önemli bir veri olacak. Euro tarafında genel enflasyon, A B D tarafında konut fiyat endeksi ve A B D tarafında tüketici güven endeksini takip ediyor olacağız. Çarşamba günü yine A B D tarafında A D P tarım dışı istihdam verisi var.
P M I'ler var, I S M'ler var. E, JOLTS iş imkanları verileri gelecek A B D tarafından ve çarşamba günü akşamı Fed'in faiz kararı var. Cuma günü iç pazarda enflasyon, e, Cuma günü yine A B D tarafında da tüm herkesin özellikle Fed'in faiz konusunda dikkatlerin üzerinde olduğu tarım dışı istihdam olacak. Manşet veriye değil, manşetin detaylarına bakıyor olacağız burada. Hemen paritelerle yolumuza devam edelim. Euro dolar paritesine baktığımızda daha önce de belirttiğimiz gibi bir sıfır altı e, direnci desteği önemliydi. Oradan geri bir dönüş var. Bir e, toparlanma hareketi var ama hala Euro tarafının ben e, zayıf kaldığını düşünüyorum. Düşen trendin içerisinde hala yukarıya kıramadan devam ediyor. Yükselen trendi zaten aşağıya doğru geçmiştik kısa vadede. E, P M I'lara baktığımızda, R S I, Momentum ve M A C D'ye baktığımızda da bir toparlanma işareti e, görünmüyor. Özellikle bu hafta gelecek e, P M I verilerinde daha önceki videolarda e, bahsetmiştik. Üretim tarafında A B D ile Avrupa arasında ciddi bir e, kopma vardı korelasyonunda. Bundan dolayı da Euro'nun dayak yediğini belirtiyorduk. Bu dayak yeme biraz daha devam edecek gibi görünüyor. Hatta Japon yeninde kopmanın yaşandığını söylemiştik. Japon yeninde sabah, gece geç saatlerde, erken saatlerde yüz altmışlara kadar çıkan bir fiyatlamayı gördük. Şu anda toparlanıp geri gelmiş durumda ama hala zirvedeki yerini koruyor diyebiliriz. Onun için Euro tarafında da e, bu kopmanın yaşanacağı bir sıfır altıdan sonra bir sıfır beş desteğinin uzun zamandan beridir yatayda hareket eden bir on ve bir sıfır beş desteğinin de aşağı doğru kırılıp muhtemelen birlere doğru yaklaşacağımızı öngörüyoruz. Önümüzdeki günler neler gösterecek bize ve göreceğiz. Altın tarafına geçtiğimizde altında e, zirveden birazcık geriye geliş vardı. Geçen hafta yaptığımız analizde şunu söylemiştik. E, reel faizler ve altın fiyatlaması arasındaki korelasyonun iyice koptuğunu, dağıldığını, hatta e, burada e, şunu söylemiştik. Altın ya yatırımcısını üzecek ya da dünya üzülecek diye bir e, konudan bahsetmiştik. Burada tamamen jeopolitik risklerin fiyatlandığını görüyoruz. Burada olabilecek bir gelişme, iyileşme altın fiyatlarının aşağı gelmesine neden olacaktır. Özellikle altında pozisyon alan kişilerin e, jeopolitik risklerdeki, özellikle savaş olan kısımlardaki e, söylemleri, açıklamaları, oradaki hareketleri, neler olduğunu, neler bittiğini çok sıkı takip etmesi gerekiyor. Keza gümüş tarafında ciddi içeri geri çekilmenin yaşandığını gördük.
Yükselen kanalın içerisinde devam ediyor. Alt bandına doğru yaklaşmış durumda. yirmi altının üzerinde kalındığı sürece çok büyük bir problem yok. yirmi altıdan sonra geleceğimiz nokta her zaman söylediğimiz gibi yirmi dört yirmi seviyeleri. yirmi dört yirminin de üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir problem yok gümüş için. E, fakat bu seviyelerin tekrardan aşağı geçilmesi durumunda, e, oturup stratejimizi tekrardan değerlendirmemiz gerekiyor olacak. Gram altın tarafında, e, hem T L'de bir nebze geri çekilme yaşandı, zirveleri altında seyrediyoruz. Hem de ons tarafında yaşanan geri çekilmeyle beraber, e, gram altın tarafında da bir geri çekilmeden söz edebiliyoruz. T L tarafına baktığımızda T L'de, e, uzun zamandan beridir, e, faiz kararından önce de ve sonrasında da, e, otuz iki kırklar seviyesinde birazcık yukarı birazcık aşağıya dengelenmeye çalıştığını görebiliyoruz. Yıl sonu T M, e, yıl sonu Merkez Bankası tahminleri de açıklandı. E, kırklar fiyat, kırklar civarında bir fiyatlama gördük. E, bizim de tahminimiz en başından beridir söylediğimiz gibi hani kırkları belki yıl içerisinde görebiliriz ama yıl sonunda otuz altı ile otuz yedi arasında bir yerde kapatırız diye tahmin ediyoruz. Hemen petrol tarafına da bakalım. Petrolde de, e, jeopolitik risklerin, e, toparlanmasıyla beraber özellikle şuradaki yükselen kanalın alt bölgesine geçildiğini görüyoruz. E, bir ara doksanlara yaklaşmıştı, e, petrol fiyatları. Şimdi tekrardan seksen yedilerde ve o yükselen kanalın altında kaldığını görebiliyoruz. Aşağı doğru bir, e, zayıflama görülebilir. Burada daha önce bu hafta gelecek, e, yarın gelecek Çin'den, e, P M I verilerini de takip ediyor, takip ediyor olacağız. Petrol fiyatlamalarında muhtemelen etkili olacaktır. O fiyatlamayı da kaçırmamanızı tavsiye ederiz. E, herkese tekrardan iyi haftalar diliyorum. Bol kazançlar.